Bir derdi vardır belli, oturmuş dertli dertli. Gidecektim yanına, e, gitmeye çekindim. Nişanlı mı sözlü mü biri mi var gönlünde? Soracaktım kendine, sormaya çekindim. Nişanlı mı sözlü mü biri mi var kalbinde? Soracaktım kendine, sormaya çekindim. Bra bla tane bu çiçek amalı bu, ham safil ham razil çizor bu. Ay bra fakiro rabba rabba bu, barxika safilo brayema kudaçu. Bir derdi vardır belli, oturmuş dertli dertli. Gidecektim yanına, e, gitmeye çekindim. Nişanlı mı sözlü mü biri mi var gönlünde? Soracaktım kendine, sormaya çekindim. Nişanlı mı sözlü mü biri mi var kalbinde? Soracaktım kendine, sormaya çekindim. Bra bla tane bu çiçek amalı bu, ham safil ham razil çizor bu. Ay bra fakiro rabba rabba bu, barxika safilo brayema kudaçu.